Felek ne derdin var ise ben varım ya sal başıma. Bıkmışım senin dünyandan. Zaten gelir dar başıma. Zaten gelir dar başıma, dar başıma. Bıkmışım senin dünyandan. Zaten gelir dar başıma. Zaten gelir dar başıma, dar başıma. Bırakmadın benim peşim, kurutmadın gözüm yaşı. Neyinden korkayım kışın, yazın yar kar başıma, yazın yar kar başıma, kar başıma. Neyinden korkayım kışın, yazın yar kar başıma, yazın yar kar başıma, kar başıma. Yanar gönlüm yanar bitmez. Ocak içte duman tütmez. Zalim felek sanki yetmez. Bir de vurur yar başıma, bir de vurur yar başıma, yar başıma. Zalim felek sanki yetmez. Bir de vurur yar başıma, bir de vurur yar başıma, yar başıma.